Bu parçanın anlam akışındaki bozukluğu gidermek için aşağıda verilen değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Bir örme yüzeyi oluşturmak için mekanik araçların kullanımına ise İngiliz din adamı Lee'nin ilk mekanik örme tezgahını ve esnek uçlu örme iğnesini bulmasıyla örme tarihinde yeni bir dönem, örmecilik işleminde makineleşme dönemine geçilmiş oldu. Şimdi bakın bu cümlede bir örme yüzeyi oluşturmak için mekanik araçların kullanımına ise diyor arkadaşlar. Demek ki daha öncesinde başka bir şey kullanılıyormuş. Bundan bahsetmiş. Dolayısıyla birinci cümle burada ilk sırada yer almamalı. Bakalım. İlk örme işlemleri 1589 yılına kadar bugün hala kullanılmakta olan basit şiş, mil, tığ ile gerçekleştiriliyordu. Evet, ilk örme işlemlerinin hangi aletlerle gerçekleştirdiğinden bahsettikten sonra, yani ikinci cümleden sonra birinci cümlenin gelmesi lazım. Bir örme yüzeyi oluşturmak için mekanik araçların kullanımına ise diye mekanik araçların ne zaman kullanıldığını ifade etmiş. O halde 1 ile 2'nin yer değiştirmesi gerekiyor. Devamında Lee bir çorabı örmek için yapılan el hareketlerini incelemiş ve bunların aynısını yatay olarak duran bir yatak üzerindeki iğneleri yaptırmıştır. Esnek uçlu örme iğnelerin kullanıldığı bu düzenek dakikada 600 ilmek atarak şaşırtıcı bir hızla çalışmaktaydı. Evet, 3'ten sonra 4'ün devamı da anlam bakımından uyumlu. O halde 1 ile 2'nin yer değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Doğru cevabımız bu durumda A seçeneğidir.